Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Evet değerli takipçilerim. Bugün şöyle lila rengi ipim var. Bu iple çok güzel model öreceğiz birlikte. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz. Şöyle kenara iki, üç tane trabzan, iki zincir, aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üç tane zincir ve şöyle üç tane atladık. Şöyle battık zincire. iki, üç, dört. Şöyle dördüncüye battım. bir, iki, üç, dört ve tekrar bir, iki, üç, iki zincir. Aynı yere bir, iki, üç, dört ve şöyle dördüncüye battım. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört ve aynı şekilde başa kadar devam ediyoruz. Arkadaşlar modellik olacağı için anlatmalık şekilde örüyoruz. Eğer yelek, şal örmek isteyenler alt kısmını bazı paylaştığım videolarımda var. O şekilde de örebilirler. üç, dört.
Bu şekilde sonra geldik ve kenara da aynı şekilde şu şekilde denk geldi. İki zincir, aynı yere bir, iki, üç. Bu modelden şal, yelek, etol şal, yani istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Yani her şekilde olabilir. dört tane zincir çektim ve şuraya bakın, buradaki boşluğa bir, iki, üç topladım, kapattım. bir, iki, üç. Aynı şekilde bir, iki, üç topladım, kapattım. iki zincir. bir, iki, üç topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Şöyle battım. bir, iki, üç, dört. Aynı şekil şöyle. üç, dört. Geldim. Tekrar bir, iki, üç fıstık. iki zincir. bir, iki, üç topladım, kapattım. bir, iki, üç topladım, kapattım. dört tane zincir. Şöyle battım. iki, üç, dört. Şöyle battım. Şöyle bakın. Modelimiz bu şekilde gelişiyor.
Evet, devam ediyoruz. iki, üç, dört zincir, şöyle battım. Sık iğne, üç, dört. Şuradaki boşluğa bir, iki, üç topladım, kapattım. iki zincir, bir, iki, üç topladım, kapattım. iki zincir. Evet. Şöyle buradaki boşluğa üç tane, bir tane fıstık, iki, üç tane imlek, bir fıstık, iki zincir, aynı yere şurayı şöyle bir kenar örelim. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. iki, üç, şöyle bir, bir, iki, üç, şöyle şuraya şimdi bir sıra gideceğiz. Sonra tekrar bunu döşeyeceğiz. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şuraya atladım. Bakın. Evet, devam ediyoruz. dört zincir. Şöyle. bir, iki, üç, iki zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki zincir. Aynı yere bir, iki, üç. Şöyle bakın. iki, üç, iki zincir. <clears throat> Arkadaşlar bu arada alerjiden dolayı sesim kısıldı yine. O yüzden fazla sesim çıkmıyor.
Evet, bu şekil devam ediyoruz. dört tane zincir doladım. Buradaki boşluğa bir, iki, üç topladım, kapattım. iki zincir, aynı yere bir, iki, üç topladım, kapattım. iki zincir, aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Şöyle buradaki boşluğa battım. bir, iki, üç, dört. Buradaki boşluğa battım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Buradaki boşluğa iki, üç topladım, kapattım. iki zincir, üçlü fıstık öreceğiz. iki zincir ve bir fıstık daha. iki, üç topladım, kapattım. dört tane zincir, şöyle battım. bir, iki, üç, dört. Şöyle battım. Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, dört tane zincirimi sık iğne olarak sabitledim. dört, bir, iki, üç, dört. Geldim bir, iki, üç, topladım, kapattım. iki zincir ve üç tane trabzan. iki zincir, üç tane pardon fıstık. üç topladım, kapattım. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim modelim çıktı. Hazır. Şahane bir model oldu. Şöyle. Şu kenarlarını oya ile, şal modeli olduğu için oya ile kapatabilirsiniz. Harika bir model. Şöyle alt kısmı trabzan üçlü, üst kısmı üçlü fıstık. Fıstıklı bir model. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Bu şekil. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.